Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber kanalımızda arkadaşlar yeni bir oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar Nuke After the Blast. Arkadaşlar bu oyun yakın tarihte ee, Türkçe olarak arkadaşlar çıkışını yaptı. E, arkadaşlar oyun bir hayatta kalma hikaye, yani bir hikayesi var arkadaşlar. Kıyamet sonrası bir oyun. E, arkadaşlar emeğini geçenler şöyle göstereyim. E, arkadaşlar bu Türk yapımı bir oyun arkadaşlar. Ama buradaki abilerimin, ablalarımın hep, hepsinin arkadaşlar eline sağlık. Ee, arkadaşlar bakalım Nuke After the Blast. Ee, bakalım. Zaten After the Blast yani patlama sonrası diyor. Arkadaşlar bunu de beğenirseniz devamı gelir. Ee, oyun şu an altı T L Steam'de. Başlayalım arkadaşlar. Ee, Nuke After the Blast. Ee, bu arada arkadaşlar yeni oyun The Maze'de şey Amaze arkadaşlar yapıldı bu arada. Bu arada hassasiyet çok fazla, biraz kısayım sanki. Hmm, bir saniye. Aynen, bu ne oğlum böyle? Böyle iyidir. Sesleri de biraz açayım. Ya şu an iyi aslında da. Dediğim gibi arkadaşlar severseniz devamı gelir bunun da. Şey gibi şu öbür oyunun adını unuttum. Neyse işte o. Şimdi neymiş? Sosisli sandviç. Alalım. Balta alalım. Arkadaşlar şimdi oyunun e, mantığından bahsedeyim size. Oyunda arkadaşlar kartlar var böyle. O kartları bularak bir tane köprü açmaya çalışıyoruz. O köprüyle de ee, bir tane ada var arkadaşlar, o adaya gideceğiz. Şimdi evleri falan lootluyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Severseniz devamı gelir arkadaşlar. Bu arada ağaçları falan kıramıyoruz diye biliyorum. Aa, kırıyormuşuz. Bakalım arkadaşlar, dediğim gibi sizin beğenilerinize devam edecek. Ben oynayacağım ama yine de. Güzel oyun çünkü yani. Türk oyunu en azından arkadaşlar. Ya bir destek verelim. Hepimiz. Altı seyirlik oyun işte ya. Ama şu an daha hiçbir şey görmedik. Şimdi ne aldık? Envanter neyle açılıyor? Enter falan mı? Tab. Caps Lock, Enter. Space yok. Space zıplamaymış. Ee, envanter nasıl açıldığını bilmiyoruz. Tamam. Hatta şuradan bakalım. Envanter, envanter, envanter. Envanter I, tamam. Arkadaşlar böyle bir, yani burada craft yapabiliyoruz. Mesela sandık yapabiliyormuşuz. Bakalım. Hmm. Oyunda zombiler falan da var arkadaşlar. Zaten hayatta kalma biliyorsunuz. Ee, ne var burada? Şimdi çadırda doğduk. Ee, arkadaşlar oyunla ilgili yani bir mini map olsa iyi olurdu arkadaşlar. Zaten e, erken erişimde olan bir oyun için e, iyidir büyük ihtimal. Şu an yorumlama ve inceleme için açıyoruz arkadaşlar.
Şimdi <clears throat> evleri lootlayacağız. Su şişesi alalım. Ee, oyun biraz arkadaşlar açık dünya üzerine kurulu. Zaten haritası çok büyük bir harita değil. Şu dağlar çevreliyor arkadaşlar. İçindeyiz. Zombiler falan da var. Su, susuzluk, açlık, enerji gelmesi lazım. E, gelmesi lazım dedim yani, onlar var. Bakalım şimdi. Ee, ev lootlayacağız. Hmm. Bakalım arkadaşlar, şu craft dinamiği falan hoşuma gitti. Ama güzel yani ya. Yani şu en azından biraz daha tatlı duruyor. Zaten erken erişimde olan bir oyun için arkadaşlar böyle çok büyük beklentiler beklemek yanlış. Ee, şu an yorumluyoruz sadece. Eleştiriyoruz yani. Bakalım. Şöyle dolaşalım. <clears throat> Oyunda silah, zombi falan da var. Lan yanlışlıkla sandviç yedim ya. Direkt yiyormuş ya elimize alınca, ben onu bilmiyordum. Hmm. Bakalım ya. Şurada bir tane deniz var. Ark- arkadaş dediğim ada şuraydı işte. Aa bak zombi. Biraz combat sistemi arkadaşlar biraz sıkıntılı. Ama dediğim gibi her şey zamanla. Ben buna dokunmak istemiyorum ya. Yürü git lan. Silah da var arkadaşlar oyunda. Tipe bakar mısın? Bu arada müzik aşırı korkunç, şu an ben korktum, ne yalan söyleyeyim. Geliyor mu lan o? Neyse. Şimdi ilerliyoruz. Hmm. Müzik size duyulmuyor olabilir arkadaşlar. Çünkü kıstım müziği biraz. Hmm. Aslında bu canlı yayında falan iyi gider ya. Neymiş? Yemek kutusu. Alalım. Bu malzemeleri galiba ilk öğretmek için verdiler arkadaşlar zaten. Bire basınca içecek mi içtik biz? Ne oldu? Abi zombi daha var. Şöyle ilerleyelim.
Hmm. Arkadaşlar önceki videomda dedim zaten böyle e, güzel, ilginç, yani yeni indirdiğim arkadaşlar oyunlara size bakacağım. Sizlerle beraber inceliyoruz. Ya, tam inceleme değil aslında da yani. Gösteriyoruz işte. Eğer beğenirseniz de zaten devamını getiriyorum. Hepsinin devamı gelecek. Bakalım Nuke After the Blast. O zombi var bak. Bu arada başarım kazandık Hospital diye. Hospital hastane demek. Burası hastane sanırım. Arkadaş kıyamet sonrasında e, zombiler sal sal işte o anladınız. Konuşamadım. Şimdi aslında bulaşmayan zombilere dalmak saçmalık arkadaşlar. Kapı açılıyor mu? F ile falan. Yok. Ha şu kapı açık, oraya gidelim. Zombi git lan. <clears throat> Abi şu zombiler sıkıntılı ya. İşte, ah. Hadi bir silah. Falan. Şunlar alınıyor mu? Anam. Abi vallahi korktum ya. <clears throat> Kapı neymiş? Plastik al. Craft yapma olayı da var arkadaşlar demiş, demiştim size. Abi ben korkuyorum, bana yapmayın öyle ya. Yani böyle bir oyunda bile korkuyorsam herhalde var ya. Şimdi. Hmm. Hospital. Biraz The Last of Us havasında arkadaşlar. The Last of Us bizden, bizden geriye kalanlar. Şu peçeteler falan. <clears throat> Bakalım ya, yani bir Türk yapımı arkadaşlar. Ee, yani Türk yapımı hayatta, yani bu tarz hayatta kalma oyunları arkadaş çok yok. Hatta hiç yok neredeyse. Ee, bakalım. Olumlu olumsuz eleştireceğiz dediğim gibi. Büyük ihtimal bunu da böyle bir yedi bölümde falan bitiririz diye bir e, izlenim veriyor bana. Hmm.
Bu neymiş? Arkadaşlar ben böyle oyunları seviyorum ya. Böyle açık dünya içinde her yeri böyle keşfetme bulma oyunları olur ya. Böyle yani oyunu sömürüyorum böyle. Öyle oyunları seviyorum. Ee, anam bu ne lan? Ay be ablacım. Ablam mı lan gerçi bu? Abla galiba. Ee, bakalım. Kumaş alalım. Bu tarz oyunları seven kişilerin de arkadaşlar kesinlikle bakması gerekiyor. Vay, kıyafet aldık. Uf, bu arada ayağım uçtu ha benim şu an ayağım diken diken oldu valla, midem bulanıyor. Gerçi midem nasıl bulanıyor ondan bilmiyorum da neyse. Hmm. Bu var. Şöyle bakalım. Bilgisayara falan vurabiliyor muyuz? Gerçi vursak ne olacak mı? Saat kaçmış? Yani şu an saat arkadaşlar dokuzu beş geçiyor. Yani hasta vardı oyunda öyle. Şu an saat sekize geliyor gerçek hayatta. Şırınga alalım. <clears throat> Şuraya baktık mı? Ara banyoymuş zaten, tamam. Bu evden çıkabiliriz. Burası zaten hastaneydi oğlum. Burada zaten bir şey çıkma, çıkmasını zaten bekleyem, bekleyemeyiz. İnelim. Abi üf, ben bir gün var ya cidden yani kalpten şu iki eve de bakalım. Belki ambulansın içinde falan bir şey vardır ya. Zombi büyüt ya, zombi. Hmm, tava falan yemek. Yemek yok mu lan? Tavuk bacağı. Yalnız şey e, neydi adı ya? Paça falan değil. Tavuk bacağı direkt. Kola ver. O burger. Güzel güzel. Burada kafeterya galiba. Oğlum git Allah'ını. Şuraya da bakalım. Hmm. Arkadaş videoda olmasak ben bunu böyle gider e, bir saat oynarım. Ne yani, yemin ederim cidden böyle oyunları seviyorum. Şimdi şu kapı niye açılmıyor? Benim bu arada can da çok fazla değil ya. Şunu yiyek. Bu arada sağ üstte bir şey var, o ne ya? Oğlum, Hmm. Bizim silah bulana kadar kaçmamız lazım, yoksa öleceğiz. Hmm. Şurada fabrikalar var arkadaşlar, tesis gibi. Oraya gidelim. Şu zombilere şu an bulaşmayacağız. Çünkü bizi öldürürler arkadaşlar. Canımız çok fazla yok. yüzde kırk canımız var. Ya şu müziği kapatsam mıydım? Şu an cidden o kadar gerilimli ki arkadaşlar, anlatamam ya. Hmm. Güzel. Şuraya doğru gidiyoruz. Hmm, araba falan var mı acaba, onu bilmiyorum da. Yoktur büyük ihtimal ya. Arkadaşlar ben bu oyunun full e, gameplay'ini izlemedim. Zaten videosu yok. E, Orhan abim yayında bana hediye verdi sağ olsun. Buradan ona selamlar istiyorsa. E, arkadaşlar onun yayından izlediğim kadarını da biliyorum. Ama yani böyle her şey nerede onu bilmiyorum tabii ki. Arabalar var da ters dönmüş sanırım. Duman çıkarıyor aynen. Neyse devam edelim. İlerliyoruz. Var bizim karakter de yoruldu ya. Bulutlar falan şekil olmuş ama ya. Böyle güzel yani. Havada uçan taşlar gibi duruyor ama güzel yani. Şu ay mı güneş mi? Aynen. O da güzel. Ama zaten arkadaşlar erken erişimde bir oyun olduğu için illa yani e, güncellerler. Yani böyle bırakmazlar yani kesinlikle. Böyle şey eklemeleri lazım arkadaşlar. Böyle bilgi notları falan. Infolar. Ya oyunu açtık arkadaşlar, yani direkt doğduk böyle şey dese mesela e, görevi şöyle falan filan deseydi iyi olurdu. Bir de minimap eklense arkadaşlar o da iyi olurdu. Yani böyle aynı yerlere birkaç kez gitme olasılığımız yüksek çünkü böyle bir haritada. Ee, zaten çok büyük bir harita değil. Ama yani ee, iyi olabilirdi. Bakalım. Bu arada bizim kıyafet de şekil ya. Şu çiçeği falan kesebiliyoruz mu? Ha şurada kırmızı evler var, oraya gidelim ilk.
Şu evlere de gidelim arkadaşlar. Orayı da lootlayıp bitirelim. Şu an zaten bir e, şey olarak girdik arkadaşlar, böyle bakmalık. Hatta şu an videomuz ne kadar olmuş? on beş dakika olmuş, tamam. Standart video süremiz de arkadaşlar zaten dolmuş. Şuraya gider lootlarız. Ondan sonra da arkadaşlar e, bitiririz videomuzu. Ben bu oyuna devam edeceğim arkadaşlar kesinlikle ya. Yani az beğenilse bile arkadaşlar, yani ben e, sevdiğim oyunları paylaşıyorum biliyorsunuz. O yüzden e, devam edecek. Normalde ben tek oynasam yine zevk alırım da yani sizle beraber oynamak bana daha çok keyif veriyor. O şurada da aynen biz oraya gidiyorduk lan. Şurada T S S şeyler. İşte I'ya basalım. Hamburgerimiz var. Hmm. Bizim susuzluğumuz var ya, şu şeyi içelim. Atmak, atmak istemiyorum, dur. Ha şöyle alıyoruz, tamam. Yiyelim. Oha, hamburger o hayvan gibiymiş lan. Ne? Gazoz mu? Şunu da alalım, şunu da içelim. <clears throat> Bakalım. Açık dünyası güzel ama ya. Ağaçlar falan var. Burada canlı hiçbir şey yok. Bu arada sağ altta bir başarım kazandım yine, farm. Çiftlik. Yani farm çiftlik. Çiftlikteyiz. Vay, çiftlikte kesin arkadaşlar ot, yemek, buğday, her şey vardır ha. Bakalım şuna binelim be. Bu ne elimde lan? Şu çekici alabilir miyiz? Oğlum git lan. Abi kazmaymış oğlum, çekiç değilmiş oğlum. Ben de var ya. Abi zombiler geliyor. Kaç. Hiç uğraşma, kaç. Farm bayağı sıkıntı. Şurada tırmak mı, çapa mı, orak mı ne? Lan! Hmm. Bu farmda geldik de abi. Şu an arkamda dört zombi var ya. Şunları atlatayım ben ben. Burada çiftçi abi var, bir tane ölmüş. <clears throat> Arkadaşlar e, o zaman arayı verek yani şu zombilerden kurtulduğumuza göre. Yani burada şey var dediğim gibi. Craft'ı buradan yapıyoruz. Yatak var mesela böyle wood. Ha, meşale, şey fırın. Neyse arkadaşlar, e, o zaman Nuke After Blast böyle bir oyun arkadaşlar. Yani böyle bir oyun <laughs> değildi tabii ki. E, biz ilk arkadaşlar biraz göz attık şöyle bir yirmi dakika. E, arkadaşlar oyun şimdi zaten bir şey vaat edemez. Şu an zaten bir şey görmedik. İlerleri bunun iler iyidir zaten. Şu an zaten e, bir şeyler lootlama amacındayız. Tüm oyunlarda olduğu gibi.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar yani açık dünya e, erken erişim bir oyun olduğu için arkadaşlar dediğim gibi çok e, ekstra büyük büyük bir performans beklememek gerekiyor. Ana menüye döneyim. Şu yapan kişilerin de arkadaşlar isimlerini son bir kere göstereyim. E, Anıl Arif Külçü, Külcü, e, Murat Hasan Usta, Enes, Enes Yusuf Üstübeç, Ali Ozan Türkmen, Efsane Laflı ve Asena Yazıcı abilerime, ablalarıma buradan teşekkürler. E, güzel bir oyun olmuş. Arkadaşlar bunun serisine devamını getireceğim. E, çünkü ben de merak ediyorum. Çok uzun bir oynanış yoktur büyük ihtimalle ama arkadaşlar oynayacağız. Güzel oyun çünkü. E, hayat yazan böyle oyunlar genelde güzel olur. Böyle araştırmalık. Neyse arkadaşlar o zaman uzatmayalım. Kendinize bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere. Bay bay.